Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Neslihan Sultan Ünlü. Uzun zamandır böyle bir video çekmiyordum. Genelde Instagram canlı yayınlarını sizlerle paylaştım ama özlemişim böyle de çekim yapmayı. Bugün sizlerle iki bin yirmi iki yılının konu başlıklarına değineceğiz. Bir de önemli iki tarih vereceğim. iki bin yirmi ikide yok yok diyebiliriz aslında. Oldukça kaotik bir yıl olduğunu hep söylüyoruz zaten. Ben ve sevgili meslektaşlarım da söylüyor muhakkak. Ama biz bugün iki bin yirmi ikinin özellikle önemli konu başlıklarını sıralayacağım ve iki tane önemli tarih vereceğim. iki bin yirmi iki yılında Mars'ın oldukça kavuşum yaptığını ve Mars'ın çok fazla devrede olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki retrolar ve tutulmalar da var ama Mars demek zaten kaotik demek. Yani özellikle bu savaş çanlarının çok çaldığı bir yıl olduğunu, kızışmaların, ülkeler arası kızışmanın çok olduğunu, ülkelerin birbirine baskı yaptığını ve sınırlarla alakalı çok önemli konular verdiğini söyleyebiliriz. Ama biz bugün iki bin yirmi ikinin genel olarak bir konu başlıklarını inceleyelim. iki bin yirmi ikinin en önemli konu başlığı ekonomi. Ekonomik buhran. Ekonomik buhran artarak devam edecek ve borsalarda yaşanacaklar çöküş ve krizler, bankalar arası kriz, hatta banka krizleri ve bankaların el değiştirmesi ya da iflas etmesi ve özellikle altındaki yükseliş yüksek oranda devam edeceğini söyleyebiliriz. Dolar yükselmeye, ara sıra düşmeye, tekrardan yükselmeye devam edeceğini söyleyebiliriz. Birçok şirket iflas edecek ve ya da el değiştirecek. İşte ekonomik anlamda ciddi bir krizin eşiğine devam edecek iki bin yirmi ikide de. iki bin yirmi ikinin en önemli konularından biri kıtlık, ama tamamıyla yapay bir kıtlık ya da market zincirlerin, yani zincir marketlerin depolarında stokladıkları ürünler ya da yanaşmayan, kıyılara yanaşmayan gemiler. Yani küresel iklim krizini arttırma çabası olduğunu söyleyebiliriz. Ve iki bin yirmi ikinin yine önemli konu başlıklarından biri, çok olmasını istemesem de birçok ülkede OHAL'le karşılaşmamız mümkün. Güvenlik, yani sınırlarla alakalı güvenlik sorunu bizimle yaşamamız mümkün. Özellikle burada Suriye'ye çok dikkat çekmek isterim yine. iki bin yirmi iki yılında Suriye'yi yine çok konuşacağız anlamına geliyor. Yunanistan'ı çok konuşacağız. İsrail'i, Mescid-i Aksa'yı çok konuşacağız. Hatay'ı konuşacağız. Kıbrıs'ı konuşacağız. Amerika'yı konuşacağız. İngiltere'yi konuşacağız. Özellikle İngiltere Kraliçe ile alakalı çok konuşacağız.
Amerika'yı ise doğal afetler konusunda ve deprem konusunda çok konuşacağız. Trump'la ilgili çok konuşacağız. Biden iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru görevi Harris'a bırakabileceğini açıklandı diye haberler yayınlandı ama Trump rahat durmayacaktır. Trump tekrardan başa gelmek için çalışacaktır. Hep söylüyorum, Harris'a götürmek istiyorlar. Biden sadece ara bir seçenekti ama Trump başa gelmek için yine zorlayacak. Eğer başa gelirse de zaten Amerika'nın yavaş yavaş çöküşü bu anlamda başlar. Hatta Trump'ın bir zaman yolcusu olduğu da söylenir. Bunun da aslında söylenmesinin sebebi yıllar önce Nikola Tesla öldüğü zaman ve C I A o bilgilere ulaştığında işin içinden çıkamaz ve Trump'ın amcası Nikola Tesla ile çalıştığı için Trump'ın amcasını çağırırlar ve o belgeleri incelemesini isterler ve o yüzden de Trump da bu bilgilerden haberdar olduğu düşünülür ve Trump'ın bir zaman yolcusu olduğu söylenir. Bu yüzden yani birçok belgeye sahip olabilir Trump. E, ve Amerika'yı iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılları arasında bekleyecek yedinin üzerinde depremler olduğunu söyleyebiliriz. Ama iki bin yirmi iki birçok ülke için depremler ve seller yılı diye de görünüyor. Çünkü yine Mars devrede, Plüto devrede ve Boğa, Akrep de gerçekleşecek tutulmalar. O yüzden bu anlamda sıkıntılı bir süreç dünyayı, Türkiye'yi ve birçok ülkeyi bekliyor diyebiliriz. İşte sınırlardaki hareketlilik ve yeni virüsler, her ne kadar şu anda koronavirüsle devam ediyor olsak bile iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında bu sürecin biraz daha azalacağını söyleyebiliriz. İnşallah Çin alfabesine geçmezler. Çin alfabesine geçerlerse işin içinden çıkamayız. Şu anda Yunan alfabesinden gidiyoruz, gidiyoruz biliyorsunuz ama yeni yeni başka virüslerle bizi yine korkutma çabaları devam edecektir diyebiliriz. Suikastlar iki bin yirmi ikinin en önemli konuları da devlet başkanlarına ya da böyle önemli insanlara düzenlenecek suikastlar olduğunu söyleyebiliriz. Patlamalar, nükleer patlamalar ve önemli mekanlara ya da ülkelerin bazılarında belli başlı güvenlikle alakalı patlamalar olabilir ama nükleer çok önemli ve nükleer e, santrallerdeki patlamalar ya da e, böyle atom bombası gibi değil ama daha böyle nükleer e, patlamalarla karşılaşmamız mümkün. Uzaylılar iki bin yirmi ikinin en önemli konularından biri de yine uzaylılar. Uzaylıların temas ettiğini, uzaylıların geldiğini, uzaylılarla bol bol çarşaf çarşaf haberlerle karşılaşabiliriz.
Ve elektrik kesintileri, elektrik kesintileri bu ayın sonlarında ve iki bin yirmi ikide yine karşımıza çıkabilir. Hali hazırda Türkiye'nin birçok yerinde aslında elektriklerin gittiğini söyleyebiliriz. Kısa ölçekli sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar gibi elektrik kesintileri şu anda da hali hazırda birçok şehirde var ama bu aralığın sonlarında ya da iki bin yirmi ikide karşılaşacağımız yine en önemli konulardan biri siber saldırılar. Siber saldırılarla yine karşı karşıya kalmamız mümkün. Sahte Mesih, sahte Mesih biliyorsunuz çok istiyorlar Mesih'in gelmesini, bir altın çağı başlatmak için bir Mesih girişimleri olabilir. Hologram olarak ya da Mesih geldi diyerek bazı haberler duyabiliriz. Bu yüzden Ramazan ayına özellikle dikkat çekmek isterim ve e, sınırlarımızı e, özellikle önemsiyorum. Sınırlarımızda oldukça hareketlilik yaşayabiliriz ve e, güvenlik sorunları bu açıdan çok önemli. E, içeri girene ve e, bu anlamda işte Suriyeliler, Afganlar ve başka başka şeyler şu anda tam olarak izah edemiyorum ama o zamanlarda daha net e, konuşuruz. Güvenlik sorununun çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Depremler, seller iki bin yirmi ikinin yine önemli konularından ve vereceğim e, erken seçim var mı diye sorarsanız erken seçim iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru söz konusu olabilir ama bunu biraz da ekonomik süreç belirleyecektir. Daha çok böyle çoklu koalisyon gibi bir şey bekliyorum ama iki bin yirmi ikide kesin seçim olur mu? Onu ancak bize gidişat gösterebilir. Ama iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru biraz daha söz bahis olabilir diye düşünebiliriz. Ve onun dışında aslında iki bin yirmi iki o kadar yoğun ve kaotik bir yıl ki iki bin yirmi beşe kadar hep söylüyorum ya çok rahat yok. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı biraz daha duraksama dönemi gibi. Ama Mevlam neylerse güzel eyler, vardır bir bilgi bildiği. Bizim sadece öngörülerimiz ve olasılıklarımız, her şeyin en doğrusunu Yüce Rabbim bilir. Ve iki bin yirmi ikinin en önemli tarihlerinden biri arkadaşlar üç Mart iki bin yirmi iki, yani üç üç iki bin yirmi iki. Bu tarihi özellikle not alın çünkü Mars ve Plüto kavuşumu var. Biri savaşın gezegeni, diğeri ölümün gezegeni. O günün e, özellikle önemli olduğunu söyleyebilirim. üç Mart iki bin yirmi iki bu tarihi not alın. E, volkan patlamaları, özellikle büyük e, volkanların patladığını duyabiliriz. E, volkanlar harekete geçecek. E, zaten hali hazırda birçoğu hareketlendi ama daha büyükleri ve daha volkanlar saçarak, lavlar saçarak patlayacaklarını söyleyebiliriz. Türkiye'de de bazı yanardağların yavaş yavaş ısındığının haberini alabiliriz. Bunu zaten çok öncelerde de söylemiştim. Hatay, Hatay'la alakalı bazı haberler duyabiliriz. Zaten duymaya başladık. Ama ben bunu da söyleyeli, hani söylüyorum ama Hatay'ı geri almak gibi bir şeylere söz konusu değil zaten. Onlar sadece lafta kalır ancak. Mescid-i Aksa en önemli konularımızdan olacak. iki bin yirmi ikide yine yer altında gerçekleşecek bazı olaylarla karşılaşabiliriz. Ve iki bin yirmi ikinin en önemli tarihlerinden biri de altı altı iki bin yirmi iki ve bir gün öncesinde yani beş Haziran'da Satürn gerilemesi var. Satürn gerilemesi başlayacak. O yüzden de önemli bir tarih olduğunu söyleyebiliriz. beş Haziran'da Satürn retrosu başlıyor. Önemli bir gün ve sonrasında da altı altı iki bin yirmi ikiye dikkat etmekte fayda var. Ve evet, konu başlıklarımız bunlar ve tabii ki daha önemli konu başlıklarımız da var ama o süreç geldiğinde uzun uzadıya inşallah konuşuruz. Konu başlıklarını bu şekilde vermekte fayda var. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.